Kanuni Sultan Süleyman'ın ölümü böyle saklandı. Sokullu Mehmet Paşa ne yaptı peki? Askerlere hiçbir şey belli etmedi. Usulüne uygun kimselere duyurulmadan yıkandı. Namazı kılındı ve iç organlar alınıp hemen yatağının altındaki toprağa gömüldü. Bedenin dış kısmı çeşitli maddelerle kaplandı. Kokması önlendi, tabuta kondu. Ertesi günü Zigetvar Kalesi alındı. Kanuni'nin ölümü kırk sekiz gün saklandı. Sanki Kanuni yazıyormuş gibi hattı Hümayunlar bile yazdırıldı. Dönüş yolunda Hasan Ağa Kanuni'ye benzediği için onun giysilerini giydi. Orduyu selamladı ve saltanat arabasıyla dönüş yolculuğu başladı. Peki cesedin kokması nasıl engellendi? Bildiğiniz üzere cenazenin kokmasına engel olan bir yöntem olan mumyalama İslamiyet'te yasak, ancak zorunlu hallerde tahnite göz yumuluyor. Bunun en ünlü uygulaması ise hasta çıktığı seferde ölen Kanuni Sultan Süleyman. Sebebini hemen belli edecek bu kokunun önüne geçmek için sultanın vücudunu önce kokulu sularla yıkanıyor ve bu yıkamadan iç organlar da nasibini alıyor. Lavman uygulamalarıyla içindeki sıvı boşaltılan gövdeye öd ağacı, mürrisafi, kafiri ve gül suyundan oluşan bir terkip pompalanıyor. Ağız, burun ve malat içinde bal, öğürsafi ve öd ağacı bulunan cıvalı bir merhemle siliniyor ve son olarak da vücut misk ve amberle yıkanıyor. on iki kişilik küçük bir cemaatle kılınan cenaze namazını takiben gömülüyor. Naaşı şahane yatağın altında, padişahın yatağına da onun cüssesinde bir yatırılıyor. Bu şekilde Şehzade Selim Kütahya'dan Belgrad gelene ve resmi açıklama yapılana kadar Kanuni'nin bedenini kokmadan muhafaza etmek mümkün oluyor. Resmi defin töreni ise neredeyse elli gün sonra gerçekleştirilebiliyor. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.